olursa ama kanalıma ve yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Dostlar bu size bir de başlıktan gördüğünüzü anlatırım. Cry again sıra gel cry again gel. Ben cry babyimi yukarıdan getirsem çok seviyorum. Gel cry again gel cry again. Bu işte kendine. Dostlar cry baby'miz böyle de detaylı şekilde gösterir. Cry again. Babişem ben crybaby'ler çok sevdim. Yani dört tane. 2 tane labum, bir tane stetsin, bir tane de crybaby'im oldu. Ve başka şeyler de var. Vakok'u da var. Bilmem. Vakok'u mu bilmiyorum. Ama çok labumlar da var. Yani onlar da istiyor. Belki şey, böyle indi dalarım. Ya da indi dalarım. O anlama diyelim. Neyse. Dostlar. Bir de buralar çeşitli. Ama burasına çeşitli. oralarına en sonca. Dostlar burada kare kart varsa orijinal. Neyse indi burada seçimlerimiz de burada secretlar var. De burada super secret mes secretlar hiç görmemiş. Onda secretlar istemiyorum. burada da hiç istemiyorum. Sadece da Bu dördünden biri çıksın. Yani hamsına okuyayım ama hamsına okuyayım da hamsı çıkabilir. O zaman açılır. Ben her zaman burada skot yeri var. Skot yeri de Aaa açtı. aşkım kalp çekiyor. Ay, elime burada var. Bak ha. Tamam, gördüm bir Kızım, suyu da ki. Ya, ah. Neyse, bu da açıyoruz. yeri var ya. Kızım. Çok heyecanlıyım. Açmasam. Neyse bakın istediğim bunları dört Bu da çok tatlı üreyli. Bu da geçekli. Bu da avşanlıdır. Bu da. Bu da hamısı birbirinden gözlerdi. atıyoruz. Az, az, Şimdi ben bu da tümeyir olmalı. Yakmayacağım. Ben o zaman böyle yutar. Para... Ay bu Bir, Her, aa, da. gel. Ha? Aa, mı da mı? Hama açabilirler. Aç, ah, gördüm nerendi oldular ne gördüm gördüm, pınç, da da ay, da da is that so Dostlar, mən həma baxın YouTube-da deyir ki, dovşan, qamçı kartada deyir, məsələn. Həm deyir bu çıxsın, bu çıxsın, bu çıxsın, bu çıxsın, bu çıxsın, çıxsın, o sırada bə. Yəni mən hem həm işte, stiçim də pəmbədi, həm labı bunu um da pəmbədi, həm craybiyim də pəmbədi. bu nə şansdır. Bu nə şans. Bir tane koku kulu lavabolar takıldı, oha. Bu ne şans? Ben hiç en beğencileri hoşlanmam. Neyse. Cry Baby'in kutusunda tıkışık bir şey var. Bu şansı ben atıyorum. Ama ben akşam bunu yapacağım. Bakın detaylı şekilde Cry Baby'i... Ben hiç çok güzel. Doğrusu mən bunu axşam axşam çəkirəm və bunu mən sabah yükləyəcəyəm. Keçmişdə dostum mə göstərib, ondan sonra lütfən içilirəm mən deyirəm sən. Evət. Üç oğlan. Nə at nəcə? Ya how can I be? Amma burada şey olmalıdır. Mən bunları çəksin. Çəkməyə istəmirəm. Bakın dostlar ben bunu parçalacağım. Çünkü Scott'un yeni yapıştım. Ha? Evet. Sırıldı. Neden sırılıyor? Hem ham sırılır. Ben sırılmasını da istemiyorum. Neyse. Dostlar. Bugün çift şey videomuzun sonuna geldi. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.